Hmm. Ham ham ham. Sesini biraz kısayım, belki fazla geliyordur size. Başlayalım. Bu oyunu ben bulmadım bu arada. Bunu biri attı ve bu ne bilmiyorum. Şimdi yakında göreceğim ne olduğunu.
You, my little friends.
Ne oluyor lan?
Yes, I want to take him, but you have to leave now because me and my dog are hungry.
Ne oldu lan? Dido'yla konuş. Tıklayamıyorum. Öyle mi tıklıyorum? Ananı sikeyim seni. Tamam. Dido hangisi? Bu mu Dido? Oha. Nereye geldik biz? Bunun zıplama yok. Sadece şey yapabiliyoruz, bakabiliyoruz. Hmm. Bu mu Dido dediği? Değil. Açılmıyor bura. Bura açıldı. Bir saniye. Bir... Tamam, istatistik olarak değiştireyim. Turbo Wash. Tuvalet katları burada. Çalışmıyor. Havlu var burada. Burada bir şeyler var. Abi Dido kim ya? Jack mi acaba Dido diye? Bu mu? Hayır. Have you seen this before? Dido kim ya? Bu mu Dido? Dido bu mu? Yo, Dido bu değil. E Dido nerede? Burada mı gideceğim? Ha, burada gidebiliyor. Dido burada mı? Dido da burada değil. Oğlum Dido kim? Bak bana bir, Dido kim? Alo. Ayılma var. Alo, Dido kim? Sen misin acaba? Buradan çıktığını biliyoruz bir anda. Daha demin yedim çünkü hocam sikeru. Dido buradan çıkan mıydı ya acaba? Hayır, değil herhalde. Bu kapıyı interactleyemiyoruz.
Ben ne yapacağım bilmiyorum bu oyunu bu arada. Ben kayboldum sanırım. Yani. Merhaba. Dido kim ve nerede? Şuraya mı gideceğim ya acaba? Harbi mi? Cidden mi ya? Of. Tipleri mi değişmiş? Ay peki ben buraya gittiğimde olmadı mı yani şimdi? Ben burada cutscene bekliyorum. Etraf kararıyormuş buraya yaklaşınca. Ben de cutscene bekliyorum. Dido sen misin ya? Ya Dido hanginiz? Ne abi? Benim nereye gitmem gerekiyor ya? Bunu da mı bozdum acaba? Buradan jumpscare yemiştim. Kaçmamam mı lazımdı? Ben bunu bozmamışımdır ya. Burada yine bir benim hatam vardır. Yanlış yapıyorumdur bir şey. Abicim Dido nerede Dido? Dido nerede? Basıyorum abi. Interact diyorum. Ee, şey de olmuyor buraya. Günlüğü buldum. Kim bilir hangi tuşa bastım. Tabmış. Abi. No lighter. Oyun başlamıyor. Oyun sanırım bozmuş olabilirim. Oyunu kapatıp geri açacağım. Main menüye geri dönebiliyormuş. Main menüye geri döneceğim. Bir daha tıklayacağım play'e.
I wanted to leave you, my little friend.
Yes, I want to take him, but you have to leave now, because me and my dog are hungry.
Hı. Dido ile konuş tekrardan. Dido burada çıkan mıydı? Değilmiş. Boşuna başlattık. Ya bu Dido nerede ya? Dido kim? Nerede? Ne iş yapıyor? Neden göremiyorum hiçbir yerde? Bak buranın ışığı yanıyor. Burada mı acaba Dido? Bak buraya baktığımızda hiçbir şey yoktu.
Yayın mı kasıyor oyun şey mi? Oyun mu kasıyor benim yayınım? İnternetten mi? Büyük ihtimal internetten ya. Da abicim Dido nerede? Ha kasmıyor mu? O zaman tamam internettendir. Come on. Come on. Bir şey soracağım. Sen bu oyunu oynadın mı veya biliyor musun? Bu Dido'yu nerede bulacağım ben? Ya Dido isim mi? Bir kelime anlamı yok daha önce. Bildiğim bir kelime değil çünkü Dido. Ya senle de interactleyemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ya. La oyuna başlayamıyorum. İnanılmaz. Sen de mi? Oğlum. Kim bilir nerede ne çıkacak var ya bu oyunda şimdi. Bunları da interactleyemiyorum ki. Bir şey dokunabilsem tamam. Hani bir şey dokundum desem, açtım desem. Buraya da giremiyorum. Tablo bir garip bu. Bunda da bir şey yok. Have you seen this before? Bunu daha önce gördüm mü? Evet gördüm. Şurada. Ay ekmek var. Bir ekmeği alabiliyor olmam lazım. Ne oldu daha demin? Yatağa çıktım diye gelmiş o ses. Tamam, mobilyaların üzerine çıkabiliyorum. Bu bir bilgidir. Şu ekmeği mi almam lazım? Spesifik olarak oraya çıkabiliyorum ama. Buraya çıkamıyorum. Spesifik olarak buraya çıkabiliyorum. Nerede buraya da çıkamıyorum. Nerede buraya da çıkamıyorum. Görüşürüz. Dikkat et kendine. Oğlum. Lighter'ın yok diyor. Ya mükemmel oyun ya. Bulduğum her şeye tıklayacağım anlaşılan. Turbo boş.
Bu ne ya? Niye böyle bir şey yapabiliyorum? Hani... Öyle interactliyorum, tamam. Buna eminim artık. Buraya da giremiyorum. Buraya da bir şey yapamıyorum. Lan bu oyun tamamen kafayı yedirmek üzerine ya. Lan bu oyun sadece kafayı yedirmek üzere. Burada duracağım ve kafayı yiyeceğim. Ne var çimlenmiş. Bak bu da çimli gibi. Bekle. Arkadaşım. Nerede? Ne yapacağım? Ben interactleyemiyorum ama tektik bu. Bir kerelik. Ha bak çıktım buraya bir daha. Ekmeğin olduğu yere gitmek istiyorum. Gideceğim lan. Gideceğim oraya. Ya şu ekmeği alamıyor mu? Amacım şu ekmeği almak değil mi? Açım maçım diyorlardı çünkü. Bunda bir şey var mı? Günlük. Yok, ekmeği alamıyoruz. Burada bir şey yok. Tamam. Hadi şuraya çıkabilir miyim? Buraya da çıkamam. Abi Dido ne anlama geliyor kelime anlamı olarak? Ama bak birinin yanına gidiyorum. E'ye basıyorum. Olmuyor bak. Ya spamlıyorum. Ağzına tıklıyorum. Eğildim, her yerine tıklıyorum. Önünde dur.
Your room is the snow room and the bathroom is the wooden door.
Ciddi misin? E, bırakmıyor şimdi de. E, bug'a girdim. Ha, bıraktı. Burası mı benim odam?
Tuvalete git.
I forgot to tell you not to use toilet paper.
Ya bununla iletişime geçmek için Q'ya basmam lazımmış ya. Q Q. Niye E'ye koymadınız? Interact tuşu E'de. Allah kahretsin bu oyunu ya.
Hey man. I saw you and the girl. Don't be afraid. She's nice. She welcomes you. Her name is Nafisa. I wanted you to save me from Dido because it's not the real Dido. It's a monster called a lake.
Where are you, dog?
I am coming.
Abicim niye tuvalet kağıdına zoom geldi şu anda? Şimdi git uyu. Tamam uyuyacağım. Bu ne? Bu daha demin içerideki şey değil mi? Oyunum kastı. Bir şey oldu. Şuradaki buraya gelmiş. Şuradaki buraya gelmiş. Nah, internetle. Ne yaptı? Tuvalet kağıdının yerini lanetli tuvalet kağıdıyla falan mı değiştirdi? Ne oluyor lan? Oyunum da kastı.
It's toilet paper.
It's not me, it's dog.
Dog.
Tuvalet kağıdıyla alakalı bir şey söyledi.
Don't move from where you are.
Tuvalet kağıdı o kadar alakasız ki metinler şu videodaki. Ya cutscene'lerdeki videona. Ne oluyor lan?
Come to eat.
Yemek yaptı gel ve ye dedi. Abi odamın kapısını... Ay. Ne yazıyor? Ne göremedim. Gel ve ye dedi. Sen neyi kestin ya? Ha, şunu mu kestin? Bekle dur. Burada yok, bakamıyoruz. Yiyeceğiz illa. Aa, şeyi kesmiş. Buz kralını kesmiş.
Nasıl eatleyeceğim? Ha, buraya oturacağım, tamam. Buz kralını kesmiş güzelce.
It's in your stomach, eh?
Köpek nerede? Tamam bak, buz kralını kesmiş. Bunu da kesmiş. Köpeği de yakmış. Hani Jack'i de yakmış kendisi. Şu görüntü var ya, şu görüntünün mükemmelliği ayrı bir güzel. Mükemmel. Ben bunu wallpaper yaparım. Ha, eğilmemize gerek yok. Büyük ihtimal burada eğilmem gerekiyordu ama bozdum. Çok takılmayacağım. Bu ne lan? Jumpscare'i dodge'ladım yine. Yine jumpscare'i dodge'ladım. Ya bunu kaçıncıya yapıyorum ya? Take out the box the thing that Dio is happy at. Hangisi Dio'yu daha mutlu ederse onu tıkla diyor. Tuvalet kağıdı. Nefisa. En baştan deme. En baştan deme. Ha tamam. Dio'yu en fazla ne mutlu eder? Tuvalet kağıdı. Hangisini daha çok seviyor? Chewing gum. What the best Dio food? Meat, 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 meat. Hayır. Neyse, çok umurumda değil. Which instrument'in hangisini daha çok seviyor? Piyano. Piyano vardı kapıda. Of. Tuvalet kağıdı. Bubble gum.
Evet. Flüt. What you propose in life? Scare and kill people. All kill anyone for toilet paper. Kill anyone for toilet people. Paper. Hoş geldin. Bu beni abi.
You know, my best friend, I have no without my dog friend.
Ne oluyor lan? B- bitti mi? Bu kadar mıydı? Ya bana ne oynattınız ya? Bana bu oyunu hanginiz attı? Koman sen mi attın? Sen attın değil mi Koman? Allah kahretsin oğlum seni. İnanılmaz ya.